Ya şimdi kabirde olsaydım Toprak üstümü az önce örtmüş olsaydı mesela ilk günüm ilk gecem nasıl geçerdi Hiç bitmeyecek sandığım Bensiz yürümeyecek sandığım işleri kim yapar Kim yoluna koyardı Evim eşyalarım Yatağım sandığım Ayakkabılarım benden sonra kime kalır Kim sahiplenirdi ya pişmanlıklarım? Ölen her insan pişman olacaktır buyuruyordu Resulümüz aleyhisselam. Müminlerde mi ya Resulallah diye soran ashabına Evet onlar da dudaklarının Allah adıyla ıslanmadığı her an için pişman olacaktır diye cevap veriyordu. Müslümanlığım geldi sonra aklıma. Ah Müslümanlığım bu ne acı bir pişmanlıkmış meğerse. İşlerimin arasına sıkıştırdığım Şöyle uzun uzatıya kılamadığım namazlarım işler yetişmez korkusuyla hızlanan secdelerim, rükularım İşler çabuk bitiyormuş Demek bir nefes dikmiş hepsi Yok yok ebedi arkadaşımın kıymetini hiç bilmemişim ben Ona ne çok vefasızlık etmişim Onunla neden daha çok zaman geçirmedim çok samimi olamadım Halbuki ne çok faydası olurdu şimdi bana Yan yana bakıp geçmezdi ızdırabıma Geri dönesim geliyor İçime sindire sindire namaz kılasın İçermiş gibi Kur'an okuyasın geliyor Rafta hep özü gözümün önünde duran Kur'an'ım her an beni mahsunca süzen Kur'an'ım Ne zaman okuyacak olsam hep bir engel çıkardı Yapacak bir şeyler gelirdi aklıma Ara sıra okuduğum iki sayfayla tüm sorumluluğu üzerimden attım sanırdım. Yüzümüzde bir sivilceden kalan lekeyi dert ederiz. Oysa buraya girer girmez bedende hızlı bir çürüme başlıyor. Toprak ezelden beri beni bekliyormuş sanki. Sıkıyor bir daha sıkıyor. Kemiklerimin kırıldığını, iç içe geçtiğini, çatırtılarını duyar gibi oluyorum. Allah'ım çok yalnızım. Korkuyorum koca bir ömrü nasıl heba ettin Oysa yapabileceğin de çok şey vardı Onlar orada Rabbimiz bizi çıkar Önce yaptığımızın yerine iyi şeyler yapalım diye feryat ederler Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Niçin inanmadınız? Şimdi tadın azabı, zalimlerin yardımcısı yoktur buyuruyor Rabbimiz. Bu ayet dünyadayken beni ne çok etkilerdi. Ama neden gereğini yapmadım? Neden şimdi elimdekiler bu kadar az? Küskünlüklerim, kızgınlıklarım, kıskançlıklarım, sahip olamadıklarımı hayıplanmalarım ne kadar boş, ne kadar gereksizmiş. Aldırmam sanırdım ama ne derler? Sözünü beynime muhlamıştım sanki. Kıranmaktan çok korkarmışım. Meğer biliyorum ardından iyi şeylerde konuşan olacak Güler yüzdü tatlı dilliydi diyecektir Bir zaman sıkça daha sonra arada düşeceğim akıllarına Ama sonra en yakınım bile unutacak Bir Arife bir de bayram günlerinde hatırlanacağım Yüzüm sesim unutulacak Ellerim gözlerim unutulacak tek o unutmayacak Ufak tefek yaptığım her şey aman defterimde Kabir bana mesken, kabir bana kucak Belki de korkunç bir mahzen olacak Evim, yurdum, günüm, gecem burası artık Dünyaya açılan bütün kapılar kapandı Yalnızlık, yapa yalnızlık sardı dört bir yanıma Pişmanlık bana hakim olan tek duygu şimdi Saniyelerdir verirsem geri alamam diye tuttuğum nefesi büyük bir telaşla verdim. Yaşadığıma inanmak için hemen aynaya koştum. Gözlerim kıpkırmızı yerinden fırlamış sanki. Çok şükür Allah'ım yaşıyorum ve hala zamanım var. Bir nefeslik bile zamanım varsa en azından bir Sübhanallah diyebilirim. Eğer önünde yaşayacak daha uzun yıllar varsa Neler neler yapmaz ki insan şu hayatta Namaz Önce namaz Önce namaza başta Sarıl Kur'an'a Dikkat et Kul hakkı Helal lokma Öğrendiğinin inceliklerini Biat et sahibi zamana Dahası Var mı kırdıkların Git gönül al hiç durma Kırdılar mı seni Boş ver aldırma Sen gayret et iyilik yapmaya Her işinde söyle Bismillah Düşürme dilinden La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Rabbim sonumuzu hayır eylesin Yorum tarif başarır